Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ayrılık Hapishanesi tam ben Mix'e bakayım geleyim. Ayrılık Hapishanesi'nden tam 7. bölümüne geldim. İnanılmaz. Oh. Telefon kalemini çantamdan çıkarayım. İlk başta söyleyeyim bu sefer. Arkadaşlar kendi telefonumdan bazen çekiyorum. Orada benim kendi hesabım var. Siz de görür söylerim size. Hatta şimdi söyleyeyim. Fatma Gül Emanetoğlu olduğu gibi yazın çıkar zaten. Şöyle yapalım. Dur, ben yanlışa girdim. Buradan çıkayım geleyim. Neyse çıkmaya gerek kalmadı. Var ya sen çok sıkıntılısın ha. Sıkıntılı falan değilim. Sen defol git buradan. Bak bak hele sen şu laflara. Git annenin çabuk yanına. Neyse abla. Bu kredi bir kartı benim. Hayır dur. Hehe. Aç şu kapıyı. Ne olmuş buna? İçerideki konuşur. İçerideki ölmüş çocuk. Konuşur. İçeriği kilitledim vallahi her yeri açıyor burada. Allah kahretsin. Acaba nasıl kurtulacaksın? Ben gidiyorum hadi. Canım vallahi bizim de kurtulma vaktimiz geldi. Gidiyoruz biz de vallahi. Işıkları kapatayım. Sen de çık. Hayır beni yakalayacaksın. Şaka yapıyorsun diyorum. Yemin ederiz. Yemin etmek şakadır. Arkadaşlar bu yanlış biliyor bu arada. Yemin etmek şeydir. Allah'ın üzerine yemin etmiş gibi olursunuz yani. Bir daha yalan söyler o sözünüzü tutmazsanız günaha girersiniz. Direkt 2 saat olur. Lan ben bunları nasıl açacağım? İmdat. Hırsız gelir. O geçenki bizim ayrılık hapishanesinin kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyorum ama orada 3 ya da 4. bölümlerde şey. Ben geliyorum arkadaşlar. Telefonum çaldı arkadaşlar. Ona gittim baktım. Evet tamam o zaman. İmdat, hırsız gelir. Arkadaşlar bu sefer patronu bunun patronu şey istemiştir. Çocuk kaçıran kişi işte anladım. Oo, demek dükkan kapanmış. Bu camı kırmıştı arkadaşlar. Şu tarafı kırdı. Ha, demek ki işim kolay. Hayt. Yanında bıçak vardı. Bekleyin. Hem de kasap bıçağı. Ha ha ha. Çok iyi yaptım.
Evet. <laughs> Şimdi şeyde yapmamız ayak izleri, ayak sesleri gelir. Annem tuzağa yakalanıyorduk aslında. Çocuk herhalde burada. Burada değil. Çocuk bayılır. Ve şirkete götürür. Ha, bayılması çok iyi. Aha. Bunları şirkete götürebiliriz. Arkadaşlar benim ev yapmam gerek, o yüzden direkt size ev yapacağım. Ay ay ay. Öyle bulamadım ya arkadaşlar, o yüzden. İnşallah küsmeyiz. Boşaltmam gerek bir yere. Burayı yapacağım. Burası gerçeği otel ama burayı takipçiler basmıştı. Evet. Dur. <laughs> Oyun beni attı. İnanamıyorum. Oyun nasıl beni atabilir? Oyun beni attı. Şokum. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, oyun attı. Nasıl ya? Çok alakasız. Oyun nasıl attı beni? Eve gidilmiyor mu? Demeye çalışıyor. Oyun nasıl beni atabilir? Ya gerçekten şokum arkadaşlar ben şu an. Nasıl attı beni? Oraya efendimizi getirelim. Bekleyin. Ay Allah'tan geldi. <laughs> Çocuk uyanmış. Neredeyim ben? Sen kimsin? Kredi kartını ver. Aferin, iyi yaptın. Teşekkür. Bu arada bu başka kadın yani. Bunu bizim eşi vardı ya. Eşini hatırlatıyorum size arkadaşlar. O değil yani. Başka kadın. Başka birisi. Benzersiniz sadece. Çocuğu öldürecektim ama bayılmıştı zaten kendisi. Ben görünce. Tamam git hadi. Ya beni bırak. Gel seni şeye klipleyeyim. Klima koyacağız. Ya nereye gideyim ben? Gel çabuk, yoksa bıçakla öldüreceğiz. Öldüreceğiz. Uyuyarak öldürüyoruz. Öldüm ben manyak gibi. Hayır.
Allah'tan atılıyormuş. Evet şuraya. Burayı boşaltayım. Fotoğraflardan zaten bakarak görüyorum. Ha, Allah'tan. Tamam. Şimdi bu kalacak. Tamam. Size bir tane yataklardan getireceğim. Yatak getireyim. Bu şeyde bayıltıyorlar arkadaşlar. Nerede bayılacaklar? Tam bu tarafta. Yataklardan. Orada uyuyacak. Ve burada ölecek.
Fotokopi mi istediler sizden?
Tabii bunu yanına getirecekler.
Muhtarlık aslında beni gönderdi.
Şurada.
Müdürle konuşmuştum. Dedi şey başmüdür bir fotoğraflarını fotokopilerini çektir yeniden kayıt ol
Tamam.
Ne fotokopisi?
Çabuk.
Elektrik faturası çalışmıyorum.
Bak buraya. Yavrusu alacağız.
Çok yüksek vermiş.
Yam yam yapacağız.
Ödeyemedim.
Vallahi çok keyifli olacak. Değil mi komutanım? Gir istediğin kadar denize. Of. Vallahi tam benlik bir şey oluyor ya şu an. Of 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 of.
TC'ni söyleyin.
Çıkarttı. Piu piu.
730 23 408.
Şurada oturuyorum ayaklarıma.
Yükselen
Bir tek sen yapmıyorsun. Ben de görüyorum.
Mahalle destek programından faydalanıyorsunuz. Kabul edildisiniz.
Daha yeni ama 500 lira
Ve kocası gelir bunun hırsızlık yaptığını öğrenir. Tabii şimdiden işler değişti.
Müdür bey bakmış mı biliyor musun muhtar?
Aslında bu çocuğu alıp öldürüyorlar ama
Muhtar Bey müdür
Şimdi müdür beyle nereden görüşmeniz normalde mi
kötü birisi olduğu belli oluyor.
Yok, duymadım ben müdür bey'e.
görüştünüz? Hangi
Bu şarkı söylemiyor bu arada. Başka şeyler söylüyor. Onu size söyleyeyim. Arka planda şarkı var.
Romantik bir son. Polisi çağırmıştır. Ana romantik bir son.
Belediye istemiş de verdim, onaylanmadı. Sizin de biraz şey.
Burada açıklamışlar mı?
Bakanlığa geçtiler yani.
Açıklamışlar mı bu beyanı? O beyanları okuyorsunuz. Sıcak formu dolduracaksınız. Hep buraya gelsin.
İskansız ev, oturduğum yer. Normal evlere zaten yüksek gelmiş de.
Formu dolduruyorsunuz. Bunları fotokopisini çekin. Şiveye çekeriz, bir sıkıntı yok. Formu doldurun.
Bunlar kalsın mı?
Sen de kalsın. Formu doldurun ondan sonra.
Arkadaşlar yanlış bir şeyler oldu. Oğlum.
Benim burada formum vardı aslında, doldurmuştum ama.
Bana bundan bahsetmişti.
Hepsini doldurmam.
Kesinlikle.
Şimdi o kimliğini vereyim hanımefendi. Kimlik onun değil mi? Bu kimlik şey mi? Size mi?
Arkadaşlar tam da elime sinek kondu.
Buyurun sizin için.
Yürü git ya. Bütün sinekler beni buluyor.
Tamam. Tamam.
Yürü git kardeşim. Bana takıldınız mı? Daha gitmiyorsunuz ha. Var la var ya. Sinirden patlayacağım. Neyse. Burada herhalde öldüreceklerdi. Neyse. Ay Allah'tan beni görmedim.
Niye telefonu kullanıyorsun?
Seni de gördüm. Yalancı biraz. Bu çocuğa kötü bir şey mi yedirdiniz? Yoksa sizi öldürürüm. Kızacağım.
Kim var? Seva.
Boynundan keser.
Buradan da açıkla. Uzaktan da 60.
Sana daha sıra gelmedi. Git oraya da yat.
ليش هو بيتمسك؟ ما بما انه أنا مصفي على السوريا ولا رح على شو ما صفي على سوريا.
Oğlum bak sen sevdiğin meyvelerden varmış burada bak. Tabii oynarız hayalde. Hayır.
Hocam bu şarkı sağlık şarkıya ilgili bunların şey mesaj mı gidecek bunlara?
Yok.
Nereden alıyor?
Postaneden.
Postaneden yani biliyorlar demek ki. Postanede alıyorlar. Biliyorlar zaten yardım şeyleri.
Beni ne yapacaksın? Bunu yapmam gerekti ama
Fatma Gül ne yapıyorsun?
İçinden şeyi çıkar. Dump mıydı? Pengeli arkadaşlar, hayaletini yapmamız gerek. Direkt. Çok karakter yeter. Çocuk şeyi çıkacak. Evet. Burada bizim çocuk. Burada. Ama aynı model yapacağız.
Nasıl sileceğiz? Gri yapacağız her şeyi arkadaşlar. Burnu bile gri olacak. Kaşlarını bile gri yapacağım.
أهلا وسهلا، تفضل. السلام عليكم. أهلا وسهلا، تفضل.
Şöyle yaptım. Arkadaşlar elbisemiz griye bir şey olacak.
بس انه عندنا اثنين انه شوي كبار. شو عمره فوق 18؟
Yani şimdi yapacağız karakterimizi.
والثانية؟
Gerçek hayatta çok tatlı ben oldum.
ما بيطلع له.
Bunu değiştirebilirim arkadaşlar. Başka türlü yapabilirim. Değiştirirsem. Tabii niye bu kadar benzetiyor arkadaşlar? Bir fikriniz var mı? Ben gözümü kapatacağım ama siz bekleyin. Meleği çıkar. Ben göremiyorum. Bunu görmez arkadaşlar. Baba. Kardeş. <laughs> Nerede?
تكلم بالعربي يا أخي. 130.
Tabii tuttuğu eşyalar gerçek. En iyisi odama gideyim. Bu sefer telefon biraz sıcak olduğunda şey yapacağım. Evi düzenler kendisi.
أي واحد
Big Tabii tuttuğu eşyalar gerçek.
هذا تمام. أيوه.
En iyisi odama gideyim. Bu sefer telefon biraz sıcak olduğunda şey yapacağım. Evi düzenler kendisi.
أي
Beni bekle.
شو
Ve yakında gözleri bozulmuştu. Ve onu iyileştirmiş ve görme var. Lia? Lia'dır adı. Ne koymadı? Lia. Lia. Kardeşim. Lia. Nasıl gerçeği gidebiliyorsun?
99 53 42 94 53.
Ne kadar güzel bir insanmışsın sen. Mia. Bekleyin artık. Mia. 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 Mia.
ما عاد أنا إذا ضل طاول.
Mia. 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 Mia bir şey soru. Ne var? Ben sor kardeşim. Ama dediğim bir şey var. Gel sana alışverişe gidelim. Buna anında bir melek olurlar. Büyürler yani. İkisi herkesi görebilir. Uçarlar ama ne olduklarını isimleri asla yoktur. Sadece birilerinin isimlerini bilirlerse konuştuklarını duyamazlar. Böyle. Anladınız mı? Birden ve birden büyütmek için buraya giriyoruz. Ay. Ve onları öyle bir yere ışınlanır ki, onlar ışınlanırlar ki. Başka bir yere ama hiç kimse görmeyecek arkadaşlar. Gece üç kişi görecek sadece. Hadi kızım başarabilirsin. Evet. Evet.
Bakım
Bunu da sen vereceksin. Bu yok açık.
Bakım parası sosyal hizmetten başlıyorum. Kızım telefonumu versene.